Merhaba sevgili izleyiciler. Sizlere pikniğe gitmeden mangal tadında bir tavuk tarifim var. Kaleminizi, kağıdınızı alın. Şimdi size muhteşem bir tavuk tarifi veriyorum. Tavuk olarak kemikli pirzola eti kullanıyorum. Yağlı olması daha tercihimizdir. Çünkü lezzeti daha iyi oluyor. Üzerine kolay pişmesi için ikişer çizik atıyorum. Ve bir çay bardağı yoğurt, iki diş sarımsak ekliyorum. Ardından yarım fincan zeytinyağımı ekliyorum. Arzuya göre tuz, karabiber ve pul biberi ekleyip güzelce harmanlanması için elimle karıştıracağım. Bu tarifim çok basit bir tarif ama lezzeti, kıvamı, pişmesi gayet mangal tadında bir tarifim oluyor. Bu şekilde buzdolabında yaklaşık bir buçuk iki saat dinlendirirsek, o şekilde fırına verirsek daha iyi olacak. Vaktiniz yoksa en az kırk beş dakika dinlendirirseniz çok iyi olur. Bu şekilde streç filmle kapatıp buzdolabına koyacağım ve dinlenmesini bekleyeceğim. Dinlenen tavuklarımı yağlı kağıdı sermiş olduğum bir borcamıma sırayla dizeceğim. Ardından iki yüz derecelik ısınmış fırınıma üzeri ve altı kızarıncaya kadar pişireceğim. İşte size mangal tadında bir tavuk tarifim. Şimdi fırına atalım ve pişmesini bekleyelim. Fırından çıkan tavuklarımız gayet kızarmış, içerisi de pişmiş durumda. Servis tabağıma alıp misafirlerinize, eşlerinize, çocuklarınıza bu tarifimi denemenizde fayda var. Pikniğe gitmeden mangal tadında bir tavuk tarifim. Videomu buraya kadar izleyip ve hala abone olmadıysanız kanalıma abone olup diğer videolarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olabilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.